Özellikle Bartın Üniversitemiz, Mühendislik Fakültemiz diğer üniversitelerin mühendislik fakülteleriyle önemli projelere imza atmakta. Bunlardan birisi de TÜBITAK 1001 projesi. Özellikle Mühendislik Fakültemizden Profesör Doktor Sabri Gök Hocam ile Doçent Doktor Yılmaz Küçük Hocam bir TÜBITAK 1001 projesi gerçekleştirerek Roketsan'ın da tesislerinde deneyerek askeri kara araçlarına daha iyi bir zırh ortaya çıkartmaya çalışmış bulunmakta. Bu noktada üniversitemizin savunma sistemlerine önemli bir katkısının olduğunu düşünüyorum.
Burada bizim amacımız askeri kara araçlarında kullanılmak üzere zırh delici mermilere karşı tam bir koruma sağlamaktır. Bu amaçla hibrit kompozit eklemeli bir zırh üretmiş bulunmaktayız.
NATO standartı STANAG 4569 seviye 3'e göre tam koruma sağlayan bir zırh geliştirdik. Bu zırh lamine hibrit kompozit zırh, farklı katmanlardan oluşuyor. Bu elimdeki bunun bir bölümü oluşturuyor. Türkiye patentini bir yıldan daha kısa bir sürede tescil aldı ve Avrupa patenti için de başvurumuzu yaptık. Süreç devam ediyor.